Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi annelerle, teyzelerle bir e, program spotu çekeceğiz. Ne diyelim? Spot olarak ne çekelim?
Ne demek o bana diyor değil.
Yani tanıtım olarak nasıl bir cümle kullanalım?
Köyümüzü çekin işte.
Köyü çektik.
Ha.
Programın tanıtımı için nasıl bir cümle kullanalım? Yani seni ben programın yönetmeni seçtim.
Seçtin de ben ne diyeceğim? Sen bana tarifle, ben diyerim.
E onu ben söyledikten sonra senin yönetmenliğinin ne anlamı var?
<laughs>
Bir slogan, bir cümle söyle.
Biz buralarda yani tütün yapıyoruz, domata yapıyoruz, bunlarla uğraşıyoruz, hayvan yapıyoruz.
E tamam, bunların benimle ne alakası var?
E ben sana ne diyeceğim? Hoş geldin, sefa geldin diyen o zaman.
Anne sen mevzuyu anladın mı?
Ben anlamadım, bilemedim.
Ben de anlayamadım ama sizden çok memnun olduk. Allah razı olsun. Ta ne diyebilirim?
Çok sağ olun, teşekkür ettik.
Hayır hayır. Şimdi programın tanıtımını çekeceğiz ya.
Ha.
Bir şey söylememiz lazım. Programın adı En İyisi Gezmek.
Tabii.
Tanıtım çekeceğiz. Şimdi isim neydi senin?
Halime.
Halime anne, En İyisi Gezmek programının tanıtımı için bir cümle söyleyecek olsan ne söylerdin?
Çok teşekkür ederiz. Böyle bize gelip de bizi böyle yani memnun ettiniz.
Memnun, memnun ettiniz.
Biz, bir de bizim halimizi derdimizi anladınız.
Tamam. Peki slogan cümle ne olacak?
Slogancığım.
Ya sen gülüyorsun da sanki sen mevzuyu biliyorsun.
Yok bilmiyoruz işte, ondan bilmiyoruz işte, konuşamıyoruz.
Evet anne, sen ne diyeceksin?
Sen bizi diyor tembihleyeceksin, biz diyeceğiz.
Ne diyeyim? İyi günler diyeyim ben, ne diyeceğim?
İyi günler.
<laughs>
Şimdi bak oğlum.
Otur gel buraya gel. Gel gitme. Gel buraya gitti.
Bak oğlum ben sana bir şey diyeyim mi?
Ey Allah'ım ya.
Gel.
Sen bizi tembihleyeceksin, biz sana diyeceğiz.
Biz çünkü böyle bir şeylere bizi katılıp görmediğimiz için.
Biz bilmiyoruz.
Ha.
Şöyle, şöyle diyeceğiz.
Ha.
Ha, sen bizi...
En iyisi gezmek
En iyisi gezmek, en güzel yemek. En güzel.
Ülke T V'de. İndir. İndir, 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 indir.
İndir bir.
İndir. İndir. İndir.
Nerede göstereyim?
Vallahi bir tane ekmekleri gösteriyorum. Bir ekmek veriyorsun. Kapat. Al şunu. Almışlar bir ekmekle bizi kandırıyorlar. Kapat. İndir bakayım anneyi.
İndir.
İndir.
Hay.
Hop. Yukarıya doğru kaldır bakayım asansörü.
Asansör, asansör. Evet.
Hop. Bir tık daha.
Güle güle yiyin.
Hadi bakalım abi.
Sana yağ sürün, et yağ sürün, ne sürersen sürün.
Eyvallah annem benim. Hadi yolunuz açık olsun, hadi bakalım. Yolunuz bahtınız açık olsun. Sür gitsin. Ramazan abi.
Hadi yine bekleriz.
Hadi, hadi, hadi.
Ee, haydi bakalım.
Değerli dostlarımız, hiç hayatınızda yürüyen kuyumcu gördünüz mü? Ben gördüm. Az önce geldi, tam gözümün içine içine baka baka gram altın, çeyrek altın, ata altını, reşat altını, cumhuriyet altını, burma bilezik, Adana burması, hepsini gözümün içine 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 soktu adeta. Allah'ım ya Rabbim, Allah nazardan saklasın. Nedir annem?
Bunları böyle işte çocuklara yaşlılığımda bana baksınlar diye aldım hep.
Allah Allah.
Evet.
Nasıl yaşında sana baksınlar diye.
E, veri veri
Bunları bunları verim verim baktırırım torunlara, gelinlere bakarlar hiç olmasa.
Bunları vermeden bakmazlar mı?
Bakmazlar.
Ne diyorsun ya? Evet. İsim ne?
Şükran Küçük Yelken.
Kaç yaşındasın anne?
yetmiş.
yetmiş yaşındasın. Torunlar, çoluk çocuk baksın diye kendini böyle altına bözedin, doğru mu?
He, onları biriktiriyorum, yarın bakarlar bana.
Hep böyle üstünde mi taşıyorsun?
Her zaman değil.
Ara ara.
Ara ara.
Hava atacağın zaman. Attın mı havayı?
E şimdi attım işte bu.
Bana ne havası atıyorsun annem? Ben ne yaparım?
Şimdiye kadar.
Sen bu altınları bana versen ben de bakarım yani. He? Öyle mi?
Tamam, tamam. <laughs>
Yani Allah nazardan saklasın, sen yine de kimseye gösterme. Kimse görmesin. Altın biliyorsun değer kazandı.
Evet, doğru.
Farkındasın yani.
Farkındayım.
Alıyor musun devamlı? Altın sever misin?
Bunları eskiden aldım ben, şimdi alamıyorum.
He.
Bunları bayağı oldu alalı.
Yani yeter mi?
Hasta, hasta bakıyordum. Hasta bakarken her aldığım parayı biriktirip alıyordum.
Aa, bunlar senin alın teri.
Anım terim.
Bunlara hiç gerek kalmadan.
Hep senin benim evde yatılı hasta baktım da öyle aldım bunları ben.
Öyle mi?
Evet.
He. Ama ben eyvallah ama ben
Kimsenin hakkı yok. Çocukların falan hiçbir şeyi yok. Yalnız ben işte ben yaşlanınca baksınlar diye biriktiriyorum öyle.
ama ben sana bir şey söyleyeyim. İnşallah bunlara hiç gerek kalmaz. Senin evlatların, senin ge- gelin var mı?
İnşallah. İnşallah. İki tane.
Ee, oğlun kaç tane?
İki.
İki tane. Kızın?
Kızım yok.
Ha, iki tane oğlum var sadece. İki tane.
İki tane oğlum var. Bir tanesi hasta zaten.
Onlar sana emin ol gelinlerin bakar.
Bir buçuk senedir hasta.
Gelinlerin bakar. Bunlara da hiç gerek kalmaz.
İnşallah.
Sen onu biraz da latife olsun diye söylüyorsun.
İnşallah. Hı hı.
Ama onlar sana bakarlar, gözünün içine bakarlar hem de.
Bakarlar bakarlar. Evet.
Eyvallah. Güle güle kullan.
Amin, sağ ol.
Allah nazardan saklasın. Çok fazla böyle ortalıkta dolaşma.
Şimdi tesadüf denk geldi bugün.
Ne bileyim böyle bir geldin abi. Gözlerim açıldı böyle, aman Allah'ım dedim.
<laughs> Tesadüf denk geldi.
Ya kuyumcu zannettim. Köylerde kuyumcu dolaşıyor falan zannettim böyle. Ama annem kendiminmiş. Güle güle kullan diyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Eyvallah diyoruz. Peki gelinliğinde kaç tane taktılar sana?
Gelinliğimde yoktu ki.
Hiç mi yoktu?
<laughs> İki tane vardı bilezik.
Eyvallah. Yolumuza devam ediyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, pazara çıkacağınız zaman her zaman söylüyorum, elinize bir ya çanta lazım ya da bir kova lazım. Eğer gelmişseniz değerli dostlar Hakkari'ye tabii ki Yüksekova lazım diyorum. Selamun aleyküm.
İyiyim selam abi.
Abi nasılsın?
İyiyim, Allah razı olsun.
Abi siftah senden bereket Allah'tan diye bir laf var ya.
Aynen öyle.
Hakkari'ye indim havalimanına. Yüksekova'ya Hakkari tarafına giderken seni gördük.
Ee, hoş geldiniz.
Eyvallah. Hoş bulduk abim, nasılsın?
Sağ olun. Allah'ım Allah razı olsun.
Abi Allah kazancını bol etsin.
İnşallah herkese.
Maşallah. Sürüyü kurmuşsun.
Maşallah herkese. Ha valla kurmuşum.
Yerinde durmuşsun.
Yani yerinde durmuşum.
Durnayı gözünden vurmuşsun. İsim ne abi?
Aynen öyle. Enver Bakır.
Enver Bakır abi.
Evet.
Enver abi, şimdi burası Yüksekova'nın çıkışı.
Buyurun.
Hakkari yolu.
Evet ya, Hakkari yolu doğru gidiyor.
Kaç yıllık çobanız Enver abi?
Bu otuz yirmi dört senedir ben çobanlık yapıyorum.
yirmi dört senedir çobansın. Yaş kaç Enver abi?
Evet. Ya elli.
elli yaşındasın.
Evet.
Nasıl bir karar verdin? Bu çoban olacağım diye nasıl bir karar verdin?
Vallahi ne yapayım? Benim mesleğim budur.
Benim meslek budur. Abi davarın hepsi senin mi?
Ha baba. Yok köylerindir.
Bak abi o huysuzluk yapıyor. Bak abi, bak onun yüzünden bak.
Allah. Ha vallahi.
Niye öyle o abi?
Vallahi öyle yeşileke gidiyor.
Aldı başını. Yeşil yok ki, asfalt abi orası.
Ha ha ha. Yeşilek yolları diyor.
<laughs> Eyvallah abi.
Ha vallahi.
Abi cinsi nedir bunların?
Cinsi inektir.
Bak bizi duydu nasıl bakıyor Enver.
Ha.
<laughs> Enver abi.
<laughs> Bakayım.
<laughs> Vallahi abi yerinde durmuyor bunlar yalnız.
Bak. Yollar.
Hakkari'nin Hakkari'nin büyükbaş hayvanları hareketli, küçükbaş gibi gidiyor.
Ay, aynen.
Aa bak o yine gidiyor bak.
Aynen. Bunlar yerli e, hayvan.
Yerli ırkımız.
Ya.
Süt mü yapıyoruz Enver abi?
E, süt, süt alıyorlar bunlar da.
Süt.
Evet.
Enver abi şunu çevir, içim rahat etmedi ya.
Panir. Ha.
Bir çevir, ben şuraya doğru geleyim. Gel Murat. Bak Enver abiye bak. Gram yağ yok vallahi. Evet. Yerli ırk dedi Enver abi. Değerli dostlar gördüğünüz gibi artık sonbaharda geldi ya. Yaz bitti yani. Otlar da kurumaya başladı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.